Bundan önceki videolarımızda E S P seksen iki altmış altı sıfır bir modülünü incelemiş, Arduino I D E ve Arduino üzerinden nasıl kodlanacağını görmüş, bir Blink uygulaması yapmış, daha sonra da tekrar güncelleyerek A T komutlarıyla nasıl çalışabilir hale getirilebileceğini görmüştük. Bugün de basit bir uygulama üzerinden E S P seksen iki altmış altı sıfır bir modülünün nasıl gerçek amacıyla kullanılabileceğini anlamaya çalışacağız. Buyurun incelemeye başlayalım. E S P modülleriyle çalışan pek çok uygulama var. Ama ben bugün size Arduino'nun kendi sayfası üzerindeki bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bunun için Arduino'nun kendi sayfasına bir üyelik oluşturmanız gerekmekte. Üyelik oluşturduktan sonra Arduino'nun sayfasına girdiğimizde sağ üst tarafta I O T Cloud denilen bölüme giriyoruz arkadaşlar. Bu nesnelerin interneti diye. Ve buradan ilk projemizi yapıyoruz. Burası ücretsiz bir sayfa arkadaşlar. Ücretini verip daha fazla özellikleri olan kısma da geçebiliyorsunuz. Şimdi bir tane isimsiz bir projemiz oluştu. Bulut üzerinde bunu çalıştırmaya çalışacağız. Bunu çalıştırabilmek için de önce E S P seksen iki altmış altı kodlarında kullanılacak bir değişken tanımlıyoruz. Bu değişkeni tanımlayabilmek için buradan Add Variable yani değişken ekle butonuna tıklıyoruz. Bu değişkenimize bir isim veriyoruz. L E D yakacağız biz. Buradaki amacımız da internet üzerinde evdeki ağa bağlı olan modülümüzün üzerindeki L E D'i yakabilmek. Yani uzaktan yakmak. Değişkenimizin adına L E D dedik. Tipini seçmemizi istiyor. Nasıl bir değişken olacak bu? Light and Color'ı seçtim. Aşağı doğru çekeceğim şimdi. Evet. Light, ışık. Onu seçtik. Bunun nasıl deklarasyonu da Cloud Light L E D, yani bulut üstündeki bir ışıkla ilgili bir değişken olarak bunu tanımladık. Burada şimdi iki tane seçmemiz gereken kutucuk var. Bir tanesi Read and Write diyor, ikincisi de Read Only diyor. Yani bizim bu değişkenimiz bir değer okuyacak ve yazacak mı yoksa sadece okuyacak mı? Şu anda biz L E D'i seçtiğimiz için biz sadece write bize yetiyor. Yani bu bir çıkış değişkeni olarak tanımlıyorum. Eğer burada bir sensör kullansaydım bu bir giriş değişkeni olacaktı. O zaman hem yazılabilir hem de okunabilir bir değişken olması gerekiyordu. Aşağıda da, e, ne zaman güncellensin diye düzenleme değişiklik olduğunda mı? Sadece değişiklik olduğu zaman bu değişkeni biz güncelleyeceğiz. Add variable diyorum ve değişkenimi ekledim. Hemen burada göründü zaten. Bakın Cloud Light L E D şeklinde değişkenim Göründü. Şimdi bunu bir alete atamam gerekecek. Neyin üzerinde bu led? Hemen seç diyoruz. Arduino mu yoksa üçüncü parti araçlardan mı? Üçüncü parti araçları seçiyorum. E S P seksen iki altmış altı geldi. Aşağıdan modelini seçmem gerekecek. Bizimki generik E S P seksen iki altmış altı modül. Evet, onu seçtim. Devam et diyorum. Continue. Diyor ki bu aletinize, yani E S P seksen iki altmış altıya bir isim verin. Charlie'miş benimki diye değiştirdim. İleri diyorum. Şimdi diyor ki bu aletinizi hazır hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için size bir tane I D vermiş, bir kimlik numarası vermiş. Bir tane de güvenlik anahtarı vermiş. Bunu internete bağlarken kullanacağız arkadaşlar. Onun için diyor ki ben bunu tekrar veremem sana. Kaydet. Görüyorsunuz download P D F var. Buraya tıklı-, tıkladığımız zaman bu bizim aygıtımıza verdiği kimlik numarası ve güvenlik anahtarı. Gördüğünüz gibi ismi benimki, on dokuz Temmuz iki bin yirmi üçte oluşturulmuş bir alet. Bunu gördükten sonra tamam ben bunu kaydettim diyorum ve ilerle diyorum. Tebrik etti bizi, hazırsınız dedi. Buraya geldiğimizde untitled başlıksız bir tane bulut değişkenimiz görülüyor. Sağ tarafta da ağ ile ilgili bilgiler var. Burada bizim bu aletimizi bağlayacağımız kişisel Wi-Fi adresimiz ve şifresini giriyoruz. Daha sonra da bizim bu güvenlik anahtarımızı istemişti. Bunu buradan kopyalayıp ilgili bölüme direkt yapıştırabiliyoruz. Kaydet dedik. Şu anda E S P seksen iki altmış altı modülü artık benim evimin internetine bağlanabilecek. Şimdi dashboard ayarlarına bakacağız arkadaşlar. Dashboard dediğimizde bizim kullanacağımız arayüz. Hangi tuş olacak, neye basacağız, nasıl açacağız, kapatacağız bu L E D'i. Bunu ayarlamak için dashboard'a geldik. Burada diyor ki nesnelerinizin artık görünüşüne başlayabilirsiniz. Bu dashboard diyoruz. Add dediğim zaman bakın burada bize bazı kullanılabilecek şeyler açtı. Burada grafikler, yüzdeler, L E D'ler, haritalar, butonlar, ibreler, mesajlar, her şey eklenebiliyor. Bizim yapmak istediğimiz şey bir buton ekleyip, bir switch ekleyip bastığımızda L E D yansın, Bastığımızda L E D sönsün şeklinde. Evet, switch'e tıkladık. Buraya geldi. Sağ tarafta switch'in ismi var. Switch şeklindeymiş. Bu butonu biz L E D diye değiştirelim. Hatta büyük harflerle değiştirelim. Değişkenimizle çakışmasın. Evet, şu anda bir nesnemiz var. İsimsiz. Bu bizim generic E S P seksen iki altmış altı modülümüz ve üzerinde de ışıkla ilgili olarak bir L E D değişkenimiz tanımlanmış durumda. Evet, linke tıkladık. L E D düğmesini zaten bir tane buton seçmiştik. İsmine de L E D demiştik. Sağ üstte görüyorsunuz. L E D butonuna aşağıdaki L E D değişkenini bağladık. Yani o butona bastığımız zaman o değişken çalışacak. Aşağıda tamam deyip done deyip bu işlemi tamamlıyoruz. Dashboard'umuzda L E D butonumuz duruyor. Açılıp kapanıyor. Şimdi tekrar nesnelere dönüyoruz. Evet, burada isimsiz nesnemizi tıkladığımız zaman açılan ekrandan Sketch bölümünü açabiliyoruz. Sketch bölümü ilginç arkadaşlar. Sketch bölümünde hazır bir kod getirdi. Arduino I D E olmasa bile buradan kodu yükleyebilirsiniz. Kütüphane falan dahil etmenize gerek yok. Bakın kendisi bir kütüphaneyi çağırmıştı. Şimdi L E D değiştiği zaman ne yapayım diye bir bölümü var. Orası boş bırakılmış. Onu biz tamamlayacağız. Diyeceğiz ki eğer L E D değişkeni bir ise, eğer L E D butonu bir ise bizim L E D'imizi, yani bir numarada bağlı L E D'i yaksın. Değilse de bir numarayı low yapsın. Yani çıkışı sıfırlasın. Tabii bunu yapabilmek için bir numaralı bacağı çıkış pini olarak pin mode ile belirtmemiz lazım. Bir numaraya out dedik. Evet. Bakın burada görüyorsunuz Set Properties diye bir tane kütüphaneyi dahil etmiş. Yukarıda bakın Open Full Editor var. Yani bu kodu yazdığımız editörün tamamının olduğu bölüm var. Oraya tıkladığımızda açılan bölüme bakın. Sol tarafta editör var. Orada örnekler var. Sağ tarafta bizim kodumuz geldi zaten. Kütüphaneler var. Referans var. Özellikler var. Kütüphaneleri örneğin tıkladığımız zaman istediğimiz kütüphaneyi arayabiliyoruz. Bakın burada yüz küsur tane, yüzden sonra da fazla var. Kartlar var. Tüm kütüphaneleri buradan ekleyebiliriz. Dediğim gibi Arduino I D E olmasına gerek olmadan buradan yükleyebiliyoruz. Yazdığımız kodu bir derleyelim. Hata yaptık mı?
Bir tane noktalı virgül unutmuşuz. Eklediğimiz ilk satırda hata yaptık. Bu da aşağı doğru çekiyorum. Aynı noktalı virgülümüzü ekliyoruz. Yeniden derliyoruz. Muhtemelen hata çıkmayacak. Evet. Cloud'a gidip oradan yine sketch'imizi açabiliriz. Kodumuzu açabiliriz. Hata çıkmadı. Artık bunu E S P seksen iki altmış altıya Arduino üzerinden yüklemek için yükle dedim. Ama dedi ki sizin, sizde Create Agent bağlantısı bulunmuyor. Bunun için yüklemeniz gerekiyor. Hemen download'a tıkladık. İleri kabul ettik ve ileri ileri dedik. Kısa bir süre içerisinde bu agent kuruldu. Şimdi tekrar bakın, agent kurulduğu zaman C O M üç üzerinde E S P seksen iki altmış altıyı da görüyor. Yükle dedik. Bakın şu anda Arduino I D E açık değil ve sadece bulut üzerinden yüklemeye başladık ve yüklendi. Hemen dashboard'umuzu açıyoruz. Evet, L E D butonu orada on off şeklinde. Evet, şu anda E S P seksen iki altmış altının üzerindeki L E D'i görüyorsunuz arkadaşlar. Açıp kapattıkça butonu bilgisayar üzerinden L E D de oradan yanıp sönüyor. Hatta Arduino üzerinden daha parlak bir şekilde bunu görebilirsiniz. Sadece bir terslik var. Kapatınca yanıyor, açınca kapanıyor. Tam bilgisayarda yaptık ama ya cep telefonundan olacak. Cep telefonundan da Arduino I O T Cloud Remote'u indirip cep telefonumuza kuruyoruz arkadaşlar. Burada kullanıcı adı ve şifre Arduino'nun kendi sayfasında oluşturduğumuz üyeliğe ait kullanıcı adı ve şifredir. Sonra cep telefonumuzda oluşturduğumuz dashboard çıkıyor. Evet, yine gördüğüm. Evet arkadaşlar, cep telefonu üzerinden de bunu çalıştırabiliyoruz. Artık internet olan evimizdeki bir cihazı çalıştırmak için dünyanın neresinden olursa olsun bu uygulamayla açıp kapatabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşebilmek üzere.